Ben açıkçası albüm olarak sizden daha daha güzel bir albüm bekliyordum. Çünkü gerçekten hani bakınca hani bu şekilde çektirilenler var. Bunlar genelde ya düğün öncesi ya düğün sonrası çekim olarak geçiyor.
Evet, ben de düğün öncesi tercih ettim. Ama demiştim.
Ama yani hani gerçekten albümü başarısız buldum. Çünkü bütün fotoğraflarda hani sizin fotoğraflarınız dışında her fotoğrafta at var. Hatta atlar da çift, yani gerçekten atın albümü gibi olmuş. <laughs> Yani hiç atsız ama gerçekten atsız hiç fotoğraf yok. Yanılıyor muyum kızlar?
Ama ben özellikle asillikten dolayı, at asilliktir. Ben de böyle mesela bunu gerçekten de bir fotoğraftan değil, sahil çekiminde başka dekor kullanamazdım.
Hani tamam bir fotoğrafta
Ben perdeyi kullandım, bisikleti
ben birçok
Ama bunu
kullandım, balonları kullandım.
çekimlerde ben gördüm bu şekilde.
Ne hangi mesela ne dekoru?
Hayır, dekor sandık
mesela sandık koyuyorlar. Hani
Ne
koyuyorlar,
eski
sandığı?
şemsiye koyuyorlar ki
bavulları koyuyorlar. Eski bavullar vardır ya.
Sahile atıp herhalde mektup gibi yolluyorlar sandıkları. O
Atı ne yapıyorlar?
atın sahili mi
manada.
Yüzdürüyorlar mı?
yüzdürüyorlar mı?
Beyaz atlı prens, evleniyorum sonuçta ben. Öyle düşünün.
Hayır, sahilde atın da bir mantığı yok. Hani evlenirken böyle güzel kırmızı şemsiyeler de tutabilirsiniz.
Evet, ormanda da çektirebilirsiniz atlı.
Ben sahili tercih ettim çünkü ben yeşillikten çok sahil bana huzur veriyor.
Ki mesela hani şurada dekor olan herhangi bir obje olmadan da burada ikinizin tek sadece bir fotoğrafı var. Ya bisiklet ya at, ama bütün fotoğraflardan daha çevireyim. Ya at yanlarında bakıyor, hatta çift de oluyor atlar.
Hı. Görmediğiniz için olabilir.
Ben zaten bu işi yapıyorum ve elime böyle bir sürü albüm geçiyor ve arkadaşlarımın da çoğu düğün öncesi çektirdi. Yani at en fazla maksimum 5 fotoğrafta ya var ya yok. Hatta siz kapakta bile var. Hani bilmiyorum, bana çok şaşırtıcı geldi.
Duygu Hanım, Gülsüm Hanım'ın albümünü siz nasıl buldunuz peki?
Şimdi gördüğümüz beşimizin albümünün içinde en çok Gülşen Hanım'ınkini beğenmiştim. Bu da bir gerçek.
Ben de aynı şekilde.
Ondan sonrakini bunu beğendim ama şöyle bir durum var. Normal bizim fotoğraflarımıza da bakıldığı zaman hep bir yeşillik kullanılmış.
Evet.
Açık havada. Hep arkamızda bir çiçek, bir yeşillik, önümüzde bir şemsiye ya da bir <clears throat> kaplumbağa arabası.
Ama işte düğün günü yaptığımız için.
Ama sonuçta bunu yapmak ya da zaman almak o bizim elimizde olan bir şey. Yani yapılabilecek en güzel şey bence attır.
Evet.
Detayı fazla kullanılmıştır, o ayrı bir şeydir. Sabahtan başlayıp akşama kadar süren ev gezmemizde bir kusur bulamadığımız için en son albümde olaylar patladı. Nasıl ki bizim çekimlerde hep arkamızda yeşillik varsa onda da bu var. O da obje olarak şemsiye yerine at kullanmış. Hepsinde kumsalla denizin önünde çekilmişsiniz. Bir de gün
Yalnız bende
Hayır,
batımı.
yeşillik yoktu.
şöyle bir şey.
Sizde yeşillik yoktu ama <laughs> evinizin
Hayır,
Sizde de ha.
de resmi vardı yani.
hayır tamam ama hayır, fotoğrafın bir kısmı sadece havuzun başında olan 4 fotoğrafım vardı.
Ama bakın vardı sonuçta.
Ama hayır, öncesindeki o hep arka planım hep taş mekanda.
Ha. Ha, mesela ben de sizden o zaman ne beklerdim?
Yeşillik değildi.
Yağmur yağmış. Hani siz erteler daha fazlasında.
Ki sizin işiniz bu. Siz o zaman bize bence ekrandakileri de örnek olmalıydınız.
Ha. Ama burada fazla kullanmışsınız, o bir
Ben
Sizin albümünüzün
gerçek.
yeterince yani kalite
üstüne bunu değerlendirmek.
Size katılıyorum o konuda.
olarak ama şu an kristal albüm yapan sadece ben varım.
Tamam bakın ben onda bir şey demiyorum ama Kristal albümde size dezavantajı ne olmuş biliyor musunuz? Sizi flu göstermiş.
Onu yani kristal albümü hatta ben sonra fotoğrafçımla da dün akşam konuştum.
Varla yok arası.
Kristal albüm flu olma gibi zaten öyle bir şey yok. Flu da niye dediniz onu da anlamadım. Neyse, benim konumu çok fazla açmak istemiyorum.
Ya hayır, ya biz bilmiyoruz ya da hani sizin fotoğrafçınız çok fazla biliyor. Ben de kristal albüm yapacaktım. Fiyatından dolayı yaptırmak istemedim.
Benim Kızlar, tasarım olarak en güvendiğim yerdeyiz. Bakalım neler diyeceksiniz.
Bakalım Deniz Hanım'ın mutfağını gelinlerimiz beğenecekler mi?
Mutfağınızı kendiniz mi yaptırdınız Deniz Hanım?
Evet, kendim yaptım.
Güzel duruyor. Normalde kahverengini sevmem ama güzel durmuş mutfağınızda.
Teşekkür ederim.
Hatta girer girmez oradaki rafları çok beğendim. Biliyorsunuz ben de raf kullanıyorum.
Evet, sizde de vardı.
Ben de mutfağın uyumunu çok beğendim. Kahverengi kapaklarla beyazın, siyahın uyumu çok güzel olmuş. Ne kadara mal oldu dolaplar?
8.000 lira.
Biraz
Bence bir mutfak için böyle yani. Zaten baştan yaptırdığında bu fiyatlar hemen
evet.
Evet.
hemen.
Sadece dolaplar mı yoksa tezgahınızda var mıydı Deniz Hanım?
Evet, tezgah ve tezgah arası.
Karolar ve evet.
Evet.
Davlumbazınız, beyaz eşyalarınızın fiyatını öğrenebilir miyim?
12.000.
Bulaşık makinesinde yine çok güzel bir şekilde uydurmuşsunuz kapaklara. Çok hoş olmuş. 12.000'e aldım dediniz. Peki beyaz neden tercih etmediniz Deniz Hanım? Çünkü mutfağınız genelde siyah beyaz ağırlıklı olduğu için.
Beyazı düşündüm fakat çok çiğ duracaktı bana göre. Siyah en azından cam dolaplarıma uyum sağladım. Grilikte işte kenarlarındaki, kapaklarındaki.
Dolaplarınız kullanım açısından nasıl Deniz Hanım? Bayağı bir dolap görüyorum. Yani her şeyinizi alıyordur diye düşünüyorum.
Evet, bende de çok eşya olduğu için sığdıramayacağım korkusunu her yere dolap yaptırdım.
Evet. Evet, her yer dolap olmuş ama güzel olmuş.
<laughs>
Yani bir depolama alanı gibi kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Acaba Deniz Hanım'ın mutfağına başka hangi yorumlar gelecek?
Deniz Hanım, genelde zaten bambu kullanmışsınız. Ben aksesuarlarınızda ve baharatlık takımlarınızda da yine aynı esintileri görebiliyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten gayet hoş durmuş.
Teşekkür ederim.
Şu şekilde yine masanın üzerinde de
Benim kullanmaya cesaret edemediğim mobilyayı evinde kullanmış gerçekten. Cesur kadının banyosunu görmeye de erkenden geldim.
Evet Deniz Hanım, neler söyleyeceksiniz bakalım Seda Hanım'ın banyosuna?
Çok merak ettim açıkçası.
Evet, istediğim raflardan kullanmış gerçekten. Kirada olduğunu açıklamıştı zaten. Kendi evinde olsa daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum.
Beğendiniz mi, beğenmediniz mi peki Deniz Hanım?
Banyosunda cesur olamamış ama yine de idare eder diyelim. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Bu ne ya? Bunun içinde var herhalde. Sıvı sabun var sanırım.
Deniz Hanım sıvı sabunu üzerine döküyor yanlışlıkla.
<laughs> Bu ne ya? Çok ilginç ya. Yağdanlık gibi bir şey herhalde bu. Ben bunu içeri götüreyim de. Gerçekten üstümü de batırdım. Bunun da hesabını soracağım.
Tuğba Hanım, başka neye yorum yapacaksınız acaba?
Ben televizyon ünitesine de değinmek istiyorum.
Evet.
Diğer mobilyalarınızdan farklı, daha spor. Bence buraya gitmemiş.
Mobilyamın kendi TV ünitesi vardı. Bayağı büyüktü. O yüzden yerden tasarruf edemiyordum o üniteyle.
Seda Hanım, sabunluk sanırım.
Buyurun Deniz Hanım.
Ama ben de sabun gibi oldum açıkçası.
Evet, sabunluk. Evet, üstünüze sıkmışsınız galiba. Boca etmişsiniz.
Yani evet, anlayamadım ben bunun ne olduğunu ama kızlara da paylaşmak istedim. Ellerimi yıkamak istemiştim. Yağdanlık gibi bir şey herhalde.
Sabunluk. Yağdanlığı öyle basarak mı kullanıyorsunuz?
Böyle yağdanlıklar vardı.
Var.
O dökmeli ama.
Benim evimde de var.
Bu basmalı.
Yok. Aynı tarzda, aynı görünüşte benim evimde yağdanlık var.
Benim bambu yağdanlıklarımı da görmüştünüz. Yani şu anda bassam üstünüz halıya bir şey olur.
Var. Hayır var. Evimde var çünkü.
Kızlar da görürler.
Yani nasıl bastığınıza bağlı. Ben isterseniz deneyeyim arkadaşlar. Görelim bakalım. Evet,
Siz de sıçrattınız. <laughs>
biraz demek ki şu şekilde basmak gerekiyor. Biraz narin olmak gerekiyor demek ki benim eşyalarıma arkadaşlar.
Yani
Biraz izninizle elimi yıkayıp gelmek istiyorum. Bunu da götürmek istiyorum.
tabii ıslak mendiliniz varsa alabilir miyim üstümü silmek için?
Seda Hanım eşyalarıma narin davranın demekle size bir şey mi ima etti Deniz Hanım?
Yani kaba dedi. <laughs> Benim gibi ince bir insana kaba dedi yani.
Seda Hanım her şekilde kendini koruyacağını biliyorsunuz bence. Her şeye bir cevabı vardır.
Koruyabilir ama korunması gerektiği yerde korunması gerekir. Demek ki bugün çok işimiz var arkadaşlar. <laughs>
Seda Hanım yapılan eleştiriler karşısında strese giriyor galiba hanımlar.
Evet, eleştiriye açık biri değil sanırım.
Evet. Bu da misafirperverlik.
Tabii ki de bize hesabını soruyor haklı bir şekilde ama yani ses tonunu ayarlaması gerekiyor bence. O sabunluk neydi ya? 3 metre ileriye sıçratıyordu resmen.
Sonra ben narin değilmişim, ben kibar değilmişim. Ha doğru tabii ki. 3 metre ileriye gidip de sıçratmam gerekiyordu. <laughs> Allah. Bir de savundu bana sabunu. Göz var, nizam var. Bir de ben deneyeyim yaptı. Zaten denedi gördü. <laughs>
Seda Hanım, sabunluk olayı epey canınızı sıktı galiba.
Yani bu sabunluktur gerçekten. Yağdanlık mı yani? Arkadaşlar bir sabunluk kullanmayı bile beceremiyorlar ve eline almış salona gelmiş arkadaşımız. Gerçekten çok sinirlendim. Çok canım sıkıldı. Gerçekten bugün buraya beni eleştirmek için gelmişler. Beğenmek için vesaire değil. Sadece tek amaçları eleştiri olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten çok sıkıldım artık bu durumdan. Neyse artık gideyim. Daha fazla arkamdan konuşmasınlar.
Nazrin Gelin'in sunum masasında ülkesine ve eşinin memleketi Tokat'a ait çokça lezzet bulunuyor. Aşkara, etli yaprak sarma, mimoza salatası, payitaht salatası, börülce salatası, profiterol, tokat batı, keşkek ve katmer bu lezzetlerden sadece birkaçı.
Tokat gelini Azeri kızımız Nazrin'in sunum masasındayız. Evet, burada görüyorum bir Azeri yemekleri.
Evet.
Sanıyorum Tokat yöresi. Hadi bize anlat Nazrin.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum ben size. Ayağa kalkayım müsaadenizle.
Evet, lütfen. Estağfurullah.
Ben ilk önce Azerbaycan pilavı yaptım sizin için.
Hı hı.
Buna biz böyle aşkara, çünkü bizde pilavın çok növü var. Biz bunun ismi aşkara, evet, aşkara diye, evet, yani aş onun pilavına denir.
Evet, çok çeşidi var. Aşkara. Tamam.
Üstündeki o etlere, diğerlerine, evet, kayısı, turşu falan.
Ete. Kayısı mı onlar? Tamam.
Onlar da gara denir, evet.
Turşu mu? Ne turşusu?
Alça.
Erik.
Erik, evet, erik turşusu, evet.
Erik. Tamam.
Daha sonra ise yarpaq dolması, etli yarpaq, yani bizde ətsiz olmur zaten.
E tabii.
Yarpaq dolması,
Ha, bizde de hem etli olur, hem zeytinyağlı olur.
evet.
Tamam.
Daha sonra mimoza salatası, evet, kaşarlı salata, paytaxt salatı, paytaxt salatı.
Aa, şu değil mi? Evet. Ne salatası? Pahitat.
Evet, paytaxt salatı. O bizim sofralarımızın olmazsa olmazı.
Allah Allah. Ne var içinde? Allah Allah.
İçinde kaynatılmış patates, yumurta, havuç, hepsini bunları haşlıyoruz, kaynatılmış dediğim.
Hmm. Evet. Hı hı.
Yeşil nohut, ondan sonra dereotu, yeşil nohut, bezelye galiba ama.
Yeşil nohut. Duydunuz mu daha önce? Ha, bezelye.
Yeşil. Ha, evet. Biz de yaşıl nohut diyoruz da yeşil nohut.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bezelye, mayonez.
Evet.
İsteyen böyle şeye göre ondan turşu.
Dereotu var galiba içerisinde.
Evet, dereotu var.
Ya aslında biraz hani bizim Amerikan salatası dediğimiz, Rus salatası dediğimiz salatanın içinde dereotu olan hali.
Evet. Evet. Evet, bizde asla garnitür kullanılmaz mesela onda. Hepsini kendimiz haşlayıp, çünkü içine yumurta falan öyle kendimiz elimizle doğrarız.
Evet. Daha lezzetli oluyor.
Evet, bir de tavuk göğsü.
Hazır. Haklısın.
İçinde.
İçinde evet.
Ha, tavuk göğsü var.
Evet.
Evet aşkım.
Çok farklı bir salatamız. Daha sonra burada Hatice ablam, eşimin kuzeni yaptı. Börülce salatası, ellerine sağlık.
Ay, ellerine sağlık.
Profiterolümüz var. Tokat yaprağından zeytinyağlımız.
Evet.
Daha sonra burada Tokat batı.
Hmm.
Çok ünlüdür.
Tokat'ın meşhur batı.
Evet.
Duydunuz mu daha önce?
Duymadım.
Aa, nasıl yendiğini biliyor musunuz?
Çok bilindiktir.
Şimdi bence gösterecek size Nazrin.
Evet. Yaprakla. Ben şimdi onu servis edeceğim sizlere.
Tamam. Tamam ablacığım.
Daha sonra o kayınvalidem bugün masayı, yani birçoğunu kayınvalidemle, dediğim gibi eşimin kuzeni yardım etti.
Ay canım.
Bunu daha söyleyeyim unutmadan. Bu da Azerbaycan'ın annem yapmıştı benim için. Ben de ondan, evet, lahana turşusu.
Lahana turşusu mu?
Onu da tatmanızı çok isterim.
Ay ellerine sağlık. Burada keşkek galiba görüyorum.
Evet, Tokat keşkeği etli ve tavuklu olarak yani yapılır.
Evet.
Ben sizin için bugün etli keşkek yaptım.
Hı hı. Eline sağlık.
Sonra Tokat katmeri var orada.
Sen yaptın bu keşkeği.
Yok, ben yapmadım.
Peki burada senin elinden hangisi çıktı?
Kayınvalidem yaptı. Benim elimden Azerbaycan mimoza salatası, Rus salatası, daha sonra bir de zeytinyağlılara çok yardım ettim.
Evet.
Ama zeytinyağlının esas mimarı bizde Tokat'ta, şöyle söyleyeyim, yani bizim her zaman bir dolma ekibimiz vardır.
Evet.
<laughs> Ayşe Hala.
Sarma ekibi, dolma ekibi.
Evet, evet. Ayşe Hala, Ruhgül Hala, Ayşegül yenge, Vuslat var, eşimin kuzeni falan. Biz birlikte yaparız onları.
Ne güzel.
Hepimiz toplaşırız, dolma günü diye adlandırırız.
Ay ne güzel.
Bizde de genelde öyle
Var mı öyle bir videon?
Evet.
olur ama.
Yok ama keşke olsaydı ama evet.
Ay öyle bir video ne olur bize yetiştir. Şu anda burada yaprak görüyorum.
Tokat.
Evet.
Tamam mı?
Evet, Tokat yaprağı.
Mis gibi. Tokat yaprağı da güzeldir.
Evet.
O zaman şöyle bir göreyim bakayım en iyi, en düzgün, en hızlı, en muntazam yaprağı kim saracak gelinlerden? Çok merak ediyorum. Tamam mı? Yapar mıyız?
Olur.
Olur.
İç olarak da ya onu kullanalım ya da bu batı kullanalım.
Ben koyayım.
Hiç fark etmez.
Tamam.
Ben görmek istiyorum.
Tamam.
Ne dersin dış ses?
Harika fikir Aslı Hanım. Bakalım kim kalem gibi yaprak sarabilecek?
Hadi o zaman ellerimizi yıkadık masaya oturmadan nasılsa
Evet.
Evet.
hepimizin elleri temiz.
Alabiliriz yani.
Aynen. Bu arada iki tane de tatlı var galiba.
Biz de alabilir miyiz oradan?
Al canım.
Evet. Birisi gazete tatlısı.
Gazete tatlısı.
Evet. Onu da kayınvalidem yaptı. Kayınvalidem dediği gibi, vallahi hiçbir bilgim yok ama yani şerbetli bir tatlı, şerbetli böyle içi cevizli.
Neden acaba adı gazete tatlısı? Neli oluyor?
Cevizle mi saracaksın?
Evet, ceviz.
Evet.
Bu ne yapıyorsunuz?
Neden Cevizle sarmaya başladı.
Cevizle mi? Sen de pirinçle sar. Aferin.
Ben de alayım oradan.
Bu arada kalktın böyle yemekleri bize böyle ayakta böyle anlatıyorsun.
Evet, evet.
Bir hürmeten herhalde bu.
Biz de büyüklerin yanında konuşulurken ayağa kalkılır. O yüzden ya da büyük içeri girdiğinde mutlaka ayakta beklersin. O yüzden ben de böyle <laughs> alışkanlık olmuş.
Maşallah ne kadar nezaketlisin. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Lütfen otur ve senin de nasıl sarma yaptığını görmek isteriz açıkçası.
Evet.
Şimdi kayınvalidenler de ay bizim gelinimiz en güzel, bizim gelinimiz mi saracak diyecek acaba.
Evet. <laughs>
He?
Havva sarmaya
Al bakalım sana da bir yaprak vereyim o
Güveniyorlar bana.
Sarabilir miyim ben?
halde.
En hızlı, en düzgün, muntazam kim saracak? Görelim. Herkesin bir stili var bakın. Sen de istiyorsan kaşıkla, kaşıkla al yavrum.
Buyurun.
Ah. Sen sardın.
Evet.
Dur geç verdim ama. Böyle mi? Yeterli mi?
Evet, yeterlidir.
Peki. Vay!
4 yıllık tecrübeli gelin.
Gerçekten güzel sardı. Bakar mısınız şöyle serçe parmağımla gerçekten aynı boy. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Benim bir tık kalın oldu sanki.
Bakayım. Ama bu da güzel. Biraz bu işaret parmağım gibi oldu.
Bir işaret parmağı.
<laughs> Ama bu da çok güzel.
Bence de böyle bir şey oldu.
Bakayım seninki. Tabii sen sulu iç aldın. Çok hak.
Evet.
Ay bu da güzel oldu yahu.
Evet.
Bakayım.
Benimki böyle.
Ay o da ver, onu da tutacağım.
Seninki de güzel.
Çünkü bizimki Karadeniz'den çıkar demiştik.
Vay vay vay.
Evet. İki Karadenizli.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası.
Benimki de fena değil yani ama.
Gel hepsini yan yana koyacağım. Sen de ver.
İçi çok koydum herhalde.
Evet değerli izleyenler, sizce hangisi? <laughs> Bence Tülay.
Evet.
Hı? Tülay.
Tecrübe diyelim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Siz de çok iyi sardınız. Hakikaten tebrik ediyorum. Size güzel bir hediyem olacak birinciye. Senin evine gelince görürsün.
Aa.
Ekstraya girdi bu şimdi, gördün mü? Vallahi tebrik ediyorum. Nuran da olsaydı o da sarardı muhakkak.
Rahmetli olsaydı evet sarardı.
Rahmetli.
<laughs> Artık rahmetli.
Allah ömür versin, öyle demeyelim, Allah ömür versin. Olsun, ben biraz ona kırgınım. Onun da kendince geçerli sebebi vardır diyelim. Neyse, hiç açmayayım o konuyu.
Aslında benim açıdan birazcık daha iyi oldu gibi oldu ama biraz <laughs> kafam şişmedi en azından bugün. Ben biraz mutlu değilim değil miyim arasında kaldım biraz.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet yani çünkü beni biraz korkutmuştu kendisi açıkçası.
Yapma ya.
Evet.
Senin işine geldi bu.
Evet evet.
Benim çok işime geldi.
Ah Nuran, görüyorsun değil mi?
İyi olmuş.
Bak görüyorsun.
İyi olmuş bence. Güzel olmuş.
Kendin ettin, kendin buldun diyelim. Ne diyelim yani? Peki o halde ellerinize sağlık hanımlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi lezzetlerin tadına bakalım dilerseniz. Bu esnada da masanın düzenini nasıl buldunuz onu sormak istiyorum size.
Aslanım şöyle.
Tabakları, bardakları, masa örtüsü.
Şöyle aslanım. 3 gündür ne diyoruz Nazrin? Bıçak içeriye, içeriye, içeriye.
Ne diyoruz? Evet.
Sen de yine dışarıya bakıyorsun.
Tamam, o zaman yarın özellikle bakacağım sizin bıçak içeriye, içeriye, içeriye mi yoksa dışarıya, dışarıya, dışarıya mı?
Tabii ki.
Özellikle ona dikkat edeceğim.
Tabii hayatım.
Tamam, başka?
Sunumlukları yok muydu? Bunları tabaklara koymuşsun bu şekilde.
Nasıl? Bunları mı?
Evet, daha şık sunumluklar olabilirdi bence.
Hayır, onlar zaten hayır öyle olmaz.
Neden?
Azerbaycan'da payitaht salatası ve diğer öyle doğramalı salatalar böyle servis edilir.
Küçük kaplarda, öyle mi?
Ama bu ya ama burası Azerbaycan değil yani, alabilirdiniz bence.
Evet, evet masaya da. Ama ben Azerbaycanlıyım. İnsan nereden geldiğini unutmayacak hiçbir zaman.
Tabii ki de unutmayacak ama bence daha şık olabilirdi yani, böyle hoş gözükmüyor.
Ve kendi... Bugün siz bir Azerbaycan hanımının evindesiniz. Ben de bugün gördüğünüz gibi her şeyi kendi yöreme göre yaptım. Yani yorumlarken de bunlara dikkat edin.
Ben de kendi yöreme Göre yorumluyorum hanımefendi.
Evet ama siz bugün onun göz önünde bulundurun ki ben Türkiye'de büyümedim ve bunları da sizin kadar her gittiğim masalarda böyle 2 senedir Türkiye'deyim.
Ama 2 sene de
Kendi
Evet.
yeterli bir süre bence.
Bence.
Hayır, ben yine de söylüyorum. Ben bu çünkü bu bize özgü olan bir şey. Gördüğünüz gibi sadece şunları ben böyle koydum. Diğerlerini koymadım.
Evet ama
Nasılsa sunumu da öyle yapmak istedim.
Ama benim hoşuma gitmedi.
Şu ne?
Bu mu? Bu irmik tatlısı.
Kal geldi galiba Aslı'cığım.
aynen.
Aha.
Kal geldi evet.
Evet. İrmik tatlısı bu. Üzerine çikolata ve Hindistan cevizi.
Ha.
Ben yapmadım bunu. Hatice ablam yaptı bunu da aynı şekilde.
Ay, ellerine sağlık.
Çok yardım etti bana. Çok teşekkür ederim.
Evet, peki yemek takımını fiyatını öğrenelim.
Bana bunlar babaannemin hediyesi.
Ay canım benim.
Evet, benim için hatırası var yani.
Mutlaka.
O yüzden ben bunu manat olarak mı söyleyeyim, bizim birimle söyleyeyim size o zaman.
Manat olarak söyle, TL'ye de çevirebiliriz.
Evet, bunu işte seneler önce 500 manata almıştı. Yani 5000 TL yapıyor şu an.
Hı hı. Evet.
Ama biraz uzun seneler önce almıştı. Bir de Türkiye'deki fiyatlarla Azerbaycan'daki fiyatlar biraz farklı da olabilir.
Doğru, doğru.
Evet.
Bardaklarını nasıl buldunuz peki, tabaklarını?
Ben onu söyleyecektim şimdi.
Hı hı.
Bardakları uyumlu bulmadım yani. Neden böyle rengarenk?
Bilmiyorum, masam pembeydi ya. Bir de burası gold.
Dünden esinlenmiş olabilir. Dün de böyle bir renkli bir bardak vardı ya.
Aa. <laughs> Çünkü bu su stəkanları olsun, daha sonra bu çay nəlbəki və stəkanları olsun, heç biri uyğun görmədim mən. Çünki yarısı qızılı rəngdə, yarısı gümüş rəngdədir. Eyni şəkildə qaşıq, bıçaq, hamısı bunlar yəni fərqli-fərqli rəngdədir.
Pardon, kızıl renkte olan ne?
Kızılı rəng. Yok, oradan esinlənmədim
Olabilir, özenmiş sanırım bayağı
Evet.
kesin de.
da bunlar bayağı renkli.
Biraz böyle şöyle söyleyeyim, masa örtümü de gördüğünüz gibi biraz pembe kullandım. Pembe rengi seviyorum. Biraz cıvıl cıvıl renkleri seviyorum. Turuncuyu da seviyorum. O yüzden böyle birazcık ne bileyim renk katmak istedim. Böyle aşırı gold gold olmak istemedim. Burada doğrusu biraz gold detayları var.
Evet.
Ama böyle atıyorum böyle basit de kaçmasını istemedim.
Ama tabağının kenarında da
Bunları.
Daha düz bir şey
hafif bir goldluk
Ama
Evet, evet.
var.
kullanabilirdim bence.
sadece gold olsaydı belki daha güzel olabilirdi. Ben bir de çatal bıçağı çok beğenemedim. Hani
Hı.
Evet.
gümüş, gold yine ikisi çakışmış.
Yine dediğim gibi benim babaannemin hediyesi bunlar bana.
Ya olabilir, sürekli babaannenin hediyesini kullanacaksın diye bir şey yok yani.
Bakü'den alındı.
Ömür boyu, laf boyunca yani değiştirebilirsin hayatım.
Ama bugün özel bir gün ya hani benim için.
Tam özel bir gün olduğu için.
Babaannem görünce yaşlı kadın 75 yaşında sevinsin istedim benim burada böyle gördü onun şeyini sergilediğimi.
Tam özel bir gün olduğu için zaten gold kullanabilirdin yani daha şık olurdu.
Azerbaycan'dan izliyor beni bu arada. Ellerinden öpüyorum babaannemi.
Öyle mi? Ay Allah ömür versin canım.
Masa
Teşekkür ederim.
Şimdi ben o zaman bir Tokat
örtün de mi öyle? Babaannem.
Hayır.
yöresinin şu lezzetinden başlamak istiyorum.
Tamam.
Siz de hem başlayın hem yorumlayın. Bir de anneciğinin yaptığı Bakü'den yolladığı turşunun tadına
Ben şu
Evet,
bakmak
sarmadan almak istiyorum.
tamam.
Bir uzatabilir misin bana?
istiyorum. Uzatabilirsen sevinirim. Biraz da lezzetleri yorumlayalım. Ne dersiniz hanımlar?
Olur.
Evet.
Bir de bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorun efendim.
Şunun ismini öğrenebilir miyim?
Onun ismi Laz böreği.
Laz böreği.
Evet, ama tatlı.
İlk defa gördüm.
Evet, onu kayınvalidem kendi elleriyle yaptı. Şöyle söyleyeyim size, kayınvalidem gerçekten de burada annemin olmadığını bana hissettirmemeye çalışıyor.
Ay canım benim. Sağ olsun.
Gördüm, mesela ben diğer insan anneleri hep yardım eder ya.
Evet.
Kadıncağız bu gece hiç uyumadı, hem çocuk hem böyle yemeklerde. Yani çok sağ olsun, evet.
Ellerine sağlık.
Evet ben çok beğendim. Çok güzel olmuş. Turşuya da bayıldım. Turşu çok severim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Herkesin yapanların ellerine sağlık. Bak orada patates salatası da var.
Evet, o patates piyazını Özlem ablam yaptı benim için. Çok teşekkür ederim ona da buradan.
Ay.
Bu
Epey çeşit var.
Evet.
dolmanın içinde ne var?
O dolmanın mı?
Çok tuzlu bir de.
Dolmanın içinde et var, kıyma, soğan var.
Tuzu çok fazla kaç.
Su vereyim mi? Alayım istersen bardağını. Ben de bu salatayı pek beğenemedim.
Öyle mi?
Evet.
Olabilir. Şimdi ben şunu fark ettim Türkiye'ye geldiğimdendir. Siz mesela salatalara yoğurt koyuyorsunuz. Biz mayonez normal günlük hayatımızda çok kullanıyoruz.
Şöyle uzatabilirim.
Ve mayoneze bir alışılmışlığımız var yani. Onu benim eşim kendisi de mesela yemiyor. O da yoğurtlu şeylere alıştığı için mayonezi mesela ona fazla
Mayonez ağır mı geliyor?
Olabilir.
Evet yani ama ben işte yine dediğim gibi bizde bu yeniliyor. Çok da seviliyor Azerbaycanlar.
Belki içinde yumurta falan olduğu için de olabilir, bilmiyorum ama ben pek beğenemedim.
Mayonezi seviyoruz. Bizde birçok aynı şekilde bu salatayı da yumurtalar salatanın olmazsa olmazı. Bir de yani seviliyor. Yumurtasız salata olmaz bizde.
Ben pilavdan alabilir miyim? Tadını çok merak ettim de.
Tamam.
Tamam.
Evet, siz bunların tadına bakarken hayatım senin düğününü eşinle nasıl tanıştın?
Evet. Heyecanlıyım anlatmak için.
Efendim, değil mi? Biz de çok merak ediyoruz açıkçası.
Teşekkürler.
Ay, inşallah beğenirsiniz tanışma hikayemizi de diye umut ediyorum.
Mutlaka beğenirim. Bakalım Türkiye'de mi, Azerbaycan'da mı, nerede karşılaştılar, nerede tanıştılar?
Böyle bir... Evet.
Şimdi düğünümüze geçiyoruz.